Teknorya YouTube kanalında bugün Türkiye'de oldukça ses getirecek yeni bir markayla karşınızdayız. Yerli üretim, fiyat performans şampiyonu. Mipo M17, özel tasarım, güçlü performans ve çift sim kart desteği gibi özellikleriyle öne çıkarken yerli üretim olmasından ötürü öğrenci indiriminden de bu telefon için yararlanabiliyor olacaksınız. Mipo M17, Cortex A55 Octa-core 1.6 GHz işlemciyle güçlendirilmiş yüksek performanslı bir yapıyla karşılaşıyoruz. Bu işlemci akıcı bir deneyim sunarken 4 GB RAM ile birleştiğinde hızlı ve sorunsuz bir performansı rahatlıkla elde edeceksiniz. Cihaz 6.5 inç HD Plus In-Cell panel ekranıyla göz alıcı bir görüntü sunmakta. Yüksek çözünürlük ve canlı renkler film izleme ve oyun oynama deneyimini zenginleştirirken ekranın çentik tasarımının daha fazla görüntüleme alanı sağladığını gözlemledik. 13+2 megapiksel arka ve 8 megapiksellik ön kamerasıyla özel anlarınızı oldukça tatmin edici fotoğraflarla kayda alıyor olacaksınız. 10 mm kalınlık, ince çerçeveli ekran ve ele oturan zarif bir telefon deneyimlediğimizi söyleyebiliriz. Mipo M17 4000 mAh'lik güçlü bir bataryayı bünyesinde barındırırken final notu olarak Mipo M17 özel performansı, etkileyici kamerası, şık tasarımı ve kullanıcı dostu özellikleriyle sektörde kendinden oldukça söz ettireceğini şimdiden belli ediyor. Yerli üretim olmasından kaynaklı öğrenciler için ekstra vergi indirimi imkanıyla da daha da cazip bir hale geldiğini özellikle belirtmemiz lazım. Mipo M17 teknoloji pazarınız Teknorya'da. Detaylı bilgi ve kampanyalar için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.